Arkadaşlar merhaba. Fethiye'den hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar, selamlar. Yaşadığınız yerde ya da yaşatıldığınız yerde Allah yüzünüze gülsün derler ya, yüzünüze gülsün. Yaşadığınız an keyif dolu olsun, huzur dolu olsun. E, malum asrımızda en önemli şey huzur ve çok insanın arayıp da bulamadığı şey. Mal, mülk elbet kazanılır ama şu huzur denen şey kolay kazanılmıyor. Hele böyle bir zamanda dünya böyle bir karanlık atmosfere doğru giderken gerçekten huzur ve güven aranılan ama kolay bulunan bir şey değil. Kıymetli dostlar, Türkiye ekonomisi asgari ücrete biraz yapılan zam, yaz mevsimi etkisiyle de işte sebze meyvede göreceli de olsa bir yükselişi durduran fiyatlarla fırtına öncesi bir sessizliği yaşıyor. Fiyat İstikrarı Komitesi Bakan Nureddin Nebati başkanlığında toplandı. Güz dönemi gazdan sebze fiyatlarına kadar ne varsa bunlara karşı bazı önlemler, bazı tedbirler alma kararı aldı. Bunları konuştular. Ama ve lakin biliyorsunuz tarım kredi kooperatiflerinde de bir indirim kararı alınmış olsa da işe yaradı mı? Elbette yaradı. Bir nebze küçük de olsa indirim indirimdir yani baktığınız zaman. Ama e, görünen o ki halk pek memnun değil, piyasaya pek yansımış değil. En azından hani tarım kredi kooperatiflerinde yapılan e, yüzde otuzluk indirim aslında ciddi bir indirim ama pek yansımış gibi görünmüyor şu anda. İndirimler var, yok değil. Kesinlikle e, tarım kredi kooperatiflerine gitmeyin diyenlere inat gidin. Gidin arkadaşlar, yani sonuçta sizin cebiniz burada mevzu bahis olan. bir lira karınız da olsa yani aynı ürünün bir lira daha ucuzunu tercih edin. Eğer tarihi geçmemişse tabii ki. Biliyorsunuz bazı marketlerde, şimdi ben Anadolu yollarında görüyorum, küçük marketler var. Tarihi geçmiş ürünleri de e, satıyorlar. Yani e, alan yolcu yoldan geçerken alıyor gidiyor. Bir daha geri dönüp de onu iade şansı da yok. Dolayısıyla yani maalesef böyle şeyler var. Bunlara dikkat edin tabii. Ben her zaman diyorum aldığınız ürünün son kullanma tarihine ve içindekiler kısmına mutlaka bakın diye bunu da burada bir kez daha söylemiş olalım. Kıymetli dostlar, e, hükümetin seçim öncesi gelecek bir para beklentisi var hepinizin malumu üzere. Ekonomi kurmayları otuz milyar dolar gelecek beklentisi içinde. Hatta hatırlarsınız Emrah İriç videoları arasında var. Ledüncülerin, ondan sonra metafizikçilerin, işte kehanet sahibi olanların, ondan sonra nasıl diyelim geleceği e, görenlerin, artık ona ne derseniz deyin. E, bir de gerçekçi olan ekonomistler var. Onların da bir kısmının beklentisi vardı. Ağustos ayında çok ciddi bir para girişinin olacağına, doların doların geriye doğru hamle yapacağına dair beklentileri vardı. Eylül ayına, yani e, şu sürece bakarsak bugün en kaçı arkadaşlar? on, on biri mi? Kaç? on dokuzu. on dokuzu. Yani on dokuzu itibariyle normal şartlarda doların yani bir tık yukarı değil birkaç tık aşağıya doğru artık meyletmesi gerekiyordu. Ama öyle olmadı. Kimse tutturamadı. Görünen o ki işler istendiği gibi gitmeyecek. Bu arada videoları izleyip de Emrah Bey ne oldu çıkmadı dediğiniz demeyin, sizden rica ediyorum. Çünkü Ben e, kendi fikirlerimi ayrıyeten ifade ediyorum ama ben ekonomist değilim. İşte efendim dolar Eylül'de düşer on lira olur. Ben böyle demedim. Hiçbir zaman da demeyeceğim. Demem çünkü ben anlamıyorum. Ekonomist değilim, uzmanı değilim bu işin. Ledüncü de değilim, kah, kahin de değilim. E, duru e, ne derler, duru görü sahibi de değilim. Ekonomist hiç değilim. Kendi çapında ailesini geçindirmeye çalışan, kendini geçindirmeye, çevresine faydalı olmaya çalışan bir bireyim, bir vatandaşım. Yani bunun ötesinde size yorum yapamam. Elbette kişisel fikirlerim var ama bildiğim alanlar var. Onlarla ilgili yorumlarımı, araştırmalarımı sizlerle paylaşıyorum ama bunun da ötesinde arkadaşlar bakın. Bugün piyasada çokça umut veren ekonomistler var. Kendi görüşleri, kendi düşünceleri olabilir. Kaynaklar da var. Kaynaklar da var biliyorsunuz. İşte Rusya'dan gelecek bir para iddiası var. Suudi Arabistan'dan gelecek para iddiası var. Katar'dan gelecek para iddiası var. İddialar çok. Bunlar bakın yalan değil bu arada. Bu kişilerin söylediklerinin hiçbirisinin altı boş değil. Necmettin Batırel'in mesela çok detaylı, yani net biçimde söylediği rakamlar vardı. Tutmadı mı? Tutmadı gibi görünüyor ama bu doğru değil anlamına gelmez. Neden? Çünkü böyle görüşmeler oldu ama Ee, yani bölgesel çıkarlar anlık, saatlik değişebiliyor, günlük değişebiliyor. Dolayısıyla da o günkü şartlarda siz elli milyar dolar beklerken bir bakmışsınız on milyar doları bile zor getirmişsiniz ülkeye. Yani bunlar şu anda yaşanıyor mu? Bence yaşanıyor. Şimdi arkadaşlar otuz milyar dolar e, bir beklenti var şu anda halihazırda, hala Ağustos ayı içerisinde. Peki bu para yeterli mi? Soru bu. Şeref Oğuz'dan Atilla Yeşilada'ya kadar birçok ekonomist bu konuda yorumlar yaptı. Türkiye'nin geri döndürülemez ekonomi hasarıyla devam edeceğini söylüyor ve uyarılarda bulunuyor bu isimler arkadaşlar. Türkiye'ye yönelik ekonomik analizleriyle dönem dönem dikkat çeken stratejist ve ünlü ekonomist Timothy Ash, arkadaşlar dünya çapında ünlü bir isimdir kendisi, seçim öngörülerinde bulundu ve bu öngörülerinde Türkiye ile ilgili hiç iyi şeyler söylemedi bakın. Türkiye'nin bugüne kadar ayakta kalması inanılmaz diyor adam. Bakın, Türkiye'nin bugüne kadar ayakta kalması inanılmaz. Hükümetin ekonomideki manevra kabiliyetine dikkat çekiyor ve Ash diyor ki seçim dönemi için artık bazı şeylerin kaçınılmaz olduğunu söylemek gerekiyor ve devamında da ürküten uyarılarda bulunuyor. Dünya Gazetesi'nden Şeref Oğuz otuz milyar dolar beklentisine dair şu cümleyi kullanıyor. otuz milyar dolar yetmez. Bize yüz milyar dolar gerek. Evet arkadaşlar bakın, otuz milyar dolar yetmez. Bize yüz milyar dolar gerek. Ekonomide canlanma umut, otuz milyar kaynak gelecek beklentisine bağlandı diyor. Yazının devamında şöyle diyor Şeref Oğuz. Hele ki ekonomi yönetimi ve destekleyicileri sürekli otuz milyar dolar geleceğini dillendiriyor. Peki bu para gelebilir mi? Diyelim ki geldi. otuz milyar dolar yeter mi?
yüz milyar dolar ancak yeter. Evet. Arkadaşlar, baktığınız zaman ekonomistlerin birçoğu aynı görüşte. Türkiye'ye acil en az yüz yüz elli milyar dolar para lazım. Eğer ki AK Parti hükümeti seçim ekonomisini uygulayacaksa ve bu ekonomide e, işler biraz yoluna girecekse, az önceki e, daha, daha doğrusu e, az önceki derken diğer çektiğim videolara bakın lütfen. O videolara bakarsanız bir şey söyledim. Şu anda AK Parti'den kaçan oyların hala bir umudu var. Ekonomiyi düzeltirse geri dönme ihtimalleri var. Ben bu ülkede şunu söylüyorum. Tarımda sıkıntı vardı. Şu ara iyiler söyleyebilirim. E, Vahit Kirişçi tebriki hak ediyor. Şu ara iyi işler yapıyor. Sayın Bakan güzel işler çıkarıyor. Takip ediyoruz. Ama devamını, daha iyisini bekliyoruz. Açık büyük. Bu açığı kapatmasını bekliyoruz. Bakın. Sanayide hakikaten iyi işler çıkarmaya başladık son zamanlarda. Gençlerimiz üretiyor. Teknik liselerin dolu olması bir umuttur. Öte yandan savunma sanayimizi de söyledim. Ama gel gelelim, gel gelelim birçok böyle olumsuz şeyleri saydıktan sonra bunların hepsinin temeli neye dayanıyor? Paraya. Para konusunda, ekonomi yönetimi konusunda hükümetin ne yaptığını şu anda AK Partili ekonomistler de anlamış değil. Bakın altını çiziyorum. Hükümetin ne yapmaya çalıştığını AK Partili ekonomistlerin de anladığını ben düşünmüyorum. Burada yorum katıyorum. Çünkü takip ediyorum. İslam Memiş'inden tut da işte Necmettin Batırel'e kadar aklınıza gelebilecek AK Partili olan olmayan bütün ekonomistlere bakıyorum. Hala onlar hükümetin nasıl bir yol izlediğini, neye göre strateji belirlediğini anlamış değil. Hükümet bir şey deniyor ama hükümetin ne denediğini bildiğini de bilmiyorlar. İşin bu, bu tarafı ilginç. Yani böyle enteresan bir durum var. Bakın, politika faizini hükümet yüzde on dörtten yüzde on üçe çekti. Yanlış hatırlamıyorsam, değil mi? Doğru arkadaşlar, öyle hatırlıyorum. yüzde on üçe çekti. Yani bu mesela doları e, yukarı eğilimli hale getirdi. Bunun devamında şimdi Eylül ayı için hiç iyi şeyler söylenmiyor. Eylül ayında doların çok ciddi yirmi liralar bandına çıkacağını, yirmi yirmi bir lirayı göreceğine dair iddialar var. Ya bunlar e, Türkiye'de en iyi haliyle yüzde seksen enflasyon olduğu bir ortamda arkadaşlar çare olmanın ötesinde enflasyonun daha da öte gitmesine sebep olabilir. Bakın altını çiziyorum. Faizin aşağı çekilmesi, üstüne üstlük bir de bu gelecek olan dolar beklentisi, doları baskılamaya yönelik hareketler, bunlar tam tersi etki yapacak deniyor uzmanlar tarafından. Geri döndürülemez ekonomi hasarıyla yola devam edeceğiz gibi görünüyor. Enflasyonla mücadele görüntüsü vermek için ucuzluk market kartını da kullandı hükümet. Şeref Oğuz'un da ifade ettiği gibi bir yıl aradan sonra bu kartı kullandı ama ne kadar işe yarayacak onu da göreceğiz. Bir ne derler? Bir iki aylık geçici bir tedbir olabilir ama önümüz Eylül, Ekim, sonbahar, güz dönemi için hiç iyi şeyler söylenmiyor. Malum şu anda yaz bolluğu var. E bu yaz bolluğu bittiği zaman ne olacak?
Bu durumda hiperenflasyon yaz etkisi, baz etkisi, güz etkisi derken ortada ne kur hedefi bırakacak ne de iç dış açık hedefi. Olacağı şudur diyor Şeref Oğuz. Şubat'ta düşecek dedikleri enflasyon yeni rekorlar kıracak ve dar gelirliler daha da yoksullaşacak. Arkadaşlar, ekonomist Atilla Yeşilada da Rusya'dan gelen para beklentisinin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı kurtaramayacağı görüşünü savunuyor ve şöyle diyor. Bu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a seçim kazandırır mı? Kazandırmaz. Tek oy bile getirmez diyor. Rusya ve Suudi Arabistan'la olan ilişkilerin ne gibi sonuçlar doğuracağına ilişkin fikirlerini paylaştı Yeşilada köşesinde. Rus-Arap parası Erdoğan'ı kurtarmaz yorumunu yaptı bu yazıda ve devamında şu ifadeleri kullandı. Lütfen dikkatle dinleyin. Bundan sonra dolar Türk lirasının değer kazanması Erdoğan'a oy moy kazandırmayacağını söyledim. Yeşilada şunu da ifade ediyor. Türkiye'de halkın derdi işsizlik, yoksulluk. Bunlar T L değer kazansa da çözülemez, çözemiyorsunuz diyor. Evet, Atilla Yeşilada böyle diyor. Öte yandan kıymetli dostlar, Rusya'dan Türkiye'ye on beş milyar dolar, Suudi Arabistan'dan da yirmi milyar dolar para geldi iddiası var. Yani bununla ilgili, bununla ilgili birçok isimden teyit aldık. Evet, böyle bir para var. Türkiye'ye girdi mi, girecek mi? Onu bilmiyorum. Ama böyle bir paranın konuşulduğu, anlaşmaların bu minvalde yapıldığına dönük iddialar var. Merkez Bankası'nın eski başkanı Profesör Doktor Şenol Babuşçu, Türkiye, Rusya ve Ukrayna'dan para geldiği iddialarının doğru olduğunu söyledi bir paylaşımında. Başkent Üniversitesi Uluslararası Finans ve Bankacılık Bölüm Başkanı Profesör Doktor Şenol Babuşçu gündeme ilişkin çarpıcı açıklamalar yapıyor zaman zaman Twitter hesabında. Takip etmenizi öneririm Twitter'da kendisini. Babuşçu, Türkiye'ye paranın geldiği ülkeleri ve miktarını da açıkladı orada. Dedi ki, son on beş günde rezervlerdeki artışın altı yedi milyar doları bulduğunu dile getirdi. Ayrıca iktidarın seçime kadar döviz kurunu dengede tutmak için de yüz milyar doları aşan bir paraya ihtiyacı olduğunu da ifade etti. Kıymetli dostlar, Türkiye'ye yönelik ekonomik analizleriyle dönem dönem dikkati çeken bir isim, Londra merkezli Blue Bay Asset Management stratejisti bir isim, bir e, ekonomist, ünlü bir ekonomist Timothy Ash. Zaten Google'a yazarsanız Timothy Ash diye göreceksiniz. Seçim sonrasında ekonominin görünümünde neler olur olmaz onlarla ilgili bazı öngörülerde bulundu. Yakın zamanda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ekonomi teorilerine yönelik söylemleri ve Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati'nin Londra'da yaptığı, Ash'in de, Timothy Ash'in de katıldığı yatırımcılar toplantısı için yaptığı yorumlarda gündeme gelmişti bu konular. Ash şimdi de ekonomideki görünüme dair seçim sonrası senaryolarını paylaştı.
Haziran iki bin yirmi üçte yapılması planlanan genel seçimler öncesi son bir yıldır hızlanan ekonomideki bozulma tabii ki herkesin gündeminde olurken uygulanan ekonomik modelde tartışılmaya devam ediyor. Bu modelin değişmesi gerektiğini savunanlardan birisidir işte Timothy Ash. Seçim sonrası için ekonomide değişebilecek olanları veya değişmemesi halinde olabilecekleri paylaştı. Ash paylaşımında Erdoğan'ın seçimleri kazanması halinde ekonomide görünümün ne olacağını merak ettiğini söylerken analistlerin seçim öncesi oluşacak ödemeler dengesi krizini ya da seçime kadar bir şekilde durumun idare edilmesini öngördüklerini belirtiyor. Muhalefetin seçimden galip çıkması halinde politikada değişikliğin yüz seksen derece olacağını belirten Ash, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nda değişime piyasalarda toparlanmaya işaret olabilir. Bakın, Merkez Bankası'nda bir değişim olursa, oraya müdahale ortadan kalkarsa piyasalarda bir toparlanma öngörülebilir diyor. Türkiye'nin piyasa dostu olmaya da dönebileceğini söylüyor Timothy Ash. Şimdi bunu siz nasıl yorumlarsanız yorumlayabilirsiniz. Piyasalarda dost, yani piyasa dostu bir Türkiye. Bu, bunun altını aslında çokça doldurabiliriz. Türkiye hangi şartlarda piyasanın dostu olur? Tamam, kabul. Yani mevcut hükümet ekonomik noktada e, işi iyi idare edemediğine dair AK Partili olsun ya da olmasın hemen herkesin fikri aynı. Şu anda olumsuz. Ama bir de işin şu tarafı var. Sizin bugün işte Libya'da, e, kuzeyde, güneyde yaptığınız, işte Rusya ile Ukrayna arasındaki arabuluculuğunuz birilerinin canını sıkıyor. Ege'de şu an Yunanistan'ı üzerimize salmakla salmamak arasında kaldığını düşünüyorum Amerika'nın. E, ansızın bir gece bir bakmışsınız Yunanistan Türk e, karasularına, e, karasına, karamıza, yani Anadolu toprağına saldırıda bulunmuş olabilir. Edirne'den saldırıya geçmiş olabilir. Adaları işgale kalkışabilir. Bunlar olabilir. Yani şimdi şunu demeye çalışıyorum. Ne diyor? Piyasa dostu olabilir Türkiye o zaman diyor. Yani bizim piyasa dostu olabilmemiz için birçok şeyden vazgeçmemiz gerekiyor. Bunun altını çokça doldurabiliriz ama şimdi bunun yeri değil, zamanı değil. Başka bir videoda bunun altını dolduracağız. Arkadaşlar ancak Timothy Ash'in konuşmasına devam edelim. Erdoğan'ın bir şekilde yeniden galip çıkması halinde bilançonun fazlasıyla yıprandığından bahsediyor ve Ash diyor ki gerçeklerin daha fazla saklanamayacağını belirterek ekonomi politikalarında büyük bir değişikliğe gidileceğini ya da ödemeler dengesi krizinin ülkeyi vuracağını söylüyor. Ülkeyi ve hükümeti dolayısıyla da. Şimdi bu senaryoya göre arkadaşlar özetleyelim. Seçim sonrası ekonomide kimin kazandığı hiç önemli değil aslında. İktidara kim gelirse gelsin ortodoks politikalara geri dönecek diyor. Timothy Ash'in öngörüsü bu. Yani buradan ne anlıyoruz? Hükümet şu an durumu kurtarmaya çalışıyor. Seçimi kazanırsa eskiye dönecek. Seçimi kaybederse gelen iktidar zaten eskiye dönme sözü veriyor. Vaatlerin arasında var. Her ne şekilde olursa olsun bir şekilde sistem eskiye dönecek diyor Timothy Ash. Değerli dostlar, ekonomiyi zaman zaman konuşuyoruz, konuşmaya da devam edeceğiz. Bu konudaki görüşlerinizi, düşüncelerinizi yorum kısmında ifade edin. Kanalımıza abone olmayı, zili de aktif etmeyi lütfen unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Fethiye'den hepinize sevgiler, selamlar.